Merhaba arkadaşlar.
Evet efendim, buyurun.
Selamünaleyküm, hayırlı işler.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Köpeklerimize hoş bulduk. Gölgelik almaya geldik. Abimiz de dedi ki tam yerine geldin.
Tamam, iyi yaptınız.
En iyi yerine geldik. Şimdi bunlar köpeklerimize biraz geç kaldık ama geç olmasın güç olmasın. Daha yaz yeni başladı. Önümüzde uzun zamanlar var.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bunlar böyle 2 metre, 1,5 metre genişliğinde kulübenin arkalarına gölgelik yapacağım köpeklerime. Güneş tam tepede olduğu zamanlarda girecekler.
Abi tutar mısın?
Bu gölgeliğin altına oturacaklar, şey yapacaklar.
Aynen öyle.
Şimdi bunun güneşi koruma şeyi ne kadar?
Aynen öyle. Vallahi fabrikasından %95 oranında kölgelik diye biz bu malı evet.
%95 oranında gölgelik yapar. Güneş tam tepedeyken %95 oranında yanma durumu nedir?
Tamam. %95 güneş ışınlarını keser.
Yanma durumu var mıdır? Çok mu zaman geçmesi lazım?
Yani bu malzeme en kötü 3 sene kullanılabilir.
3 sene. Yanma durumu var mı? Alev çıkma durumu falan olmasın.
Vallahi şimdiye kadar öyle bir durumla karşılaşmadık.
Karşılaşmadık.
Aynen.
Tamam. Bu iki tane oldu. Şöyle bir tanesi, bu arada hem bilgi de verelim arkadaşlar. Sizler de belki yapmak istersiniz.
Tamam.
Bir tanesi 25 liraya geliyor.
Aynen. Hangi ebatlarda verdik? 1,5'a 1, 1, 2.
1,5'a 2 metre.
1,5'a 2. Aynen.
1,5'a 2 metre. Şimdi burada da var.
1,5'a.
Bu da aynı hesaba geliyor. Zaten metrekare hesabı yapıldığı için şöyle olması bizim için daha iyi oldu. Neden? En azından burada abilerimiz hemen kestiler. Tam bizim istediğimiz ölçülerde götüreceğiz. 2-3 bir şeyler tasarlayacağız. Hemen kulübelerin arkalarına onları çekeceğiz. Videoya burada başladım.
Aynen. Tamam, iyi yaptınız.
Videoyu burada başladım. Hem sizlere bu bilgiyi verelim. Kaç tane oldu abi?
4.
4 tane oldu. Toplamda 7 tane alacağım. Sen onu şey yap abi. 8 tane yap. Bir tane daha bulunsun.
Olur kardeşim.
8 tane alalım. Bugün arabam çıkacak inşallah. Arabamla götüreceğim arkadaşlar.
Tamam.
Akşam serinliğinde yapacağım. Bu arada sizin burada Erzincan merkez burası. Neler var, neler bulunuyor buralarda? Genelde böyle branda,
Naylon, branda. Burası buğday meydanı.
poşet de satılıyor.
Poşet, ambalaj grubu.
Ambalaj, banttır, şeydir. Burası Erzincan Buğday Meydanı.
Un, tuz, şeker, hayvan yemi.
Hayvan yemi de var.
Evet efendim.
Burada normalde pazar oluyor. Burada bugün pazar yok herhalde.
Pazartesi günleri sadece köylü vatandaşlar buraya gelir, ürünlerini satarlar.
Pazartesi günleri. Anladım. Bunlar gölgelik için iyidir diyorsunuz.
Evet.
Tabii.
Tamamdır. Hem branda gibi sıcağı da çekmez, hava da alır.
Aynen efendim, aynen.
Aynı zamanda güzel de bir gölgelik de yapar.
Aynen efendim.
Evet, abimiz parçaları kesiyor arkadaşlar. Şimdi kulübelerin sağ ve sol uçlarını, arkalarını bir 30 santim 40 santim tahta çıkacağım. O tahtaya çakacağım. Gerdirip ilerideki tele yetiştirebilirsem yetiştireceğim. Bu arada ip var mı?
Bunu ilk duyduğumuz sesini.
İpiniz var mı abi?
Arkadan.
İpimiz bunun etrafını bağlamak için diyor.
Evet. Evet, ince bir ip olsa yeterli. Böyle bu yok şey ipleri oluyor ya.
Ya şu kalın mı mesela? Beyaz ipler.
Balya ipleri oluyor ya.
Şu ince mi?
Evet, o da ince kalır. Şundan alabilirim.
Tamam.
Şundan alabilirim.
Şu iyi mi?
Ha, ondan alabilirim.
Oldu değil mi?
Bunların uçlarına bir taş sıkıştırıp şöyle.
Aynen öyle kardeşim, aynen.
Evet, taş sıkıştırıp taşın etrafını ipi sarıp gerdirip tellere çektiğimiz zaman
Sen de abi.
Aynen öyle efendim.
çok güzel olur. O şekilde düşündüm.
Şimdi ipi karıştırmayalım.
Çünkü sıcaklar başladı. Bizim orada bir rüzgar müzgar oluyor ama son zamanlar biraz sıcak. Gölgelik işlerini halletmiş olacağız.
Peki bunu niye yanlış yapacağız buraya? Bunu çıkarmıyorum ya.
Güzel, temiz bir şekilde bu kulübelerin zincirlerini de biraz daha arkaya öne doğru yaklaştıracağım.
Kaç metre olacak? Ne kadar verelim diyorsun?
Onu birazdan hesaplayacağım abi. Bu metresi ne kadar?
Bu kilo işi kilosunu 35 liraya veriyoruz.
Duydun mu zilin sesini? Kampanya var, kampanya.
Duydum. Tamam. <laughs> Şey ne kadar peki? Yani bir kiloda kaç metre oluyor?
Bir kiloda ne kadar olur? Yani yaklaşık 30-35 metre gibi olur.
Al da ye bir poşet.
Bir kiloda.
Evet.
Tamam. Bundan 1,5 kilo alabilirim.
Al da ye.
1,5 kilo kadar değil mi?
1,5 kiloda 50 metre yapar.
Şunlar 2 kilo. Şunlar 2 kilo hazır.
50 metrede bizim işimizi görür.
Şundan vereyim ama ben şu büyük şuraya bakayım.
O biraz daha iyi olur, evet.
Aynen.
Sağlam olur, daha iyi olur. Bitti mi abi işimiz?
Aynen kardeşim.
Kampanyanız da var diyorsun.
Var var var.
Ama zile vurdun, ödümüzü kopardın ya birdenbire.
Yok korkma korkma.
Teşekkür ederim. Borcumuzu verelim, çıkalım. Arkadaşlar videonun devamını gölgelik yapımına devam ederken yapacağım. Sizlere o aşamaları tek tek göstereceğim. Hayırlı işler olsun. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederim.